Mert, iklim değişikliğini engellemek için neler yapabiliriz?
Hayvanlar ölüyor, buzlar eriyor, suyun içinde hayvanlar ölüyor bir de.
Ne yapmamız lazım peki?
Söylememiz.
Suları nasıl kullanmalıyız?
Çıkınca hemen kapatacağız.
Elifciğim, iklim değişikliğini nasıl engelleyebiliriz?
Hava kirliliği hayvanları öldürür.
Peki ne yapmalıyız?
Sularımızı kapatmalıyız.
Başka?
Sonra da eee, hava kirliliği zarar verir.
Talha, iklim değişikliği sorunu nasıl çözülür?
Sularımızı kapatması az açarsak
Evet, baş.
ağaç dikeriz. Kutuptaki hayvanlarımız ölmez.
Elifciğim, iklim değişikliğini nasıl engelleyebiliriz?
Neydi?
Berkcan, iklim değişikliğini nasıl engelleyebiliriz?
Sularımızı çok açarsak
Ne olur sularımızı çok açarsak?
hayvanlarımız ölür.
Evet, başka?
Buz, buzlar erir.
Evet. Başka? Dünyamızla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Mertciğim, iklim değişikliğini engellemek için neler yapabiliriz?
Hayvanlarımızı koruruz. Hayvanlarımızı öldürmeyiz. Ve onları yaşatırız.
Nasıl yaşatırız peki onları? Ne yapmamız lazım?
Yemek, elektrik, elektrik yaşatabiliriz.
Baş...
Bisik, bisikletle dünyayı kurtarabiliriz.